Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda şöyle bir şey yapacağım. Şu an definasyonun son günü. Son günü değil, son saatleri. Biraz sonra kahvaltı yapıp definasyonu bitireceğim. Tartılmaya geçeceğim biraz sonra. Kaç kilo olduğumu göstereceğim. 5 gün boyunca hayvan gibi yiyeceğim. Önüme gelen her şeyi yiyeceğim. Pizza, hamburger, her şeyi yiyeceğim. Bakalım 5 günde kaç kilo alacağım. Bu aldığım kiloyu sizle paylaşacağım. Öyle bir video olacak. Evet arkadaşlar, çıkıyorum tartıya. 69.6 çıktık. Arkadaşlar tekrar merhaba. Definasyondan sonra aradan 5 gün geçti. 69.6 kiloyduk. Bu 5 gün içinde zararlı yararlı demedim. Bir sürü şey yedim. Bakalım kaç kilo almışız. 69.6 idik. Bakalım aradan 5 gün geçti. Kaç kilo olduk? 75.2. Ayakkabıları bir de eşofmanımı falan sayarsak 75 diyelim.
5 günde 5,5 kilo almışım.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Peace.